Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı sakın unutmayın.
Böyle böyle kardeşim böyle bak böyle tesbih gibi böyle saracaksın böyle bak, gördün mü?
Vay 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 vay. Maşallah. Haydi.
Oo, güle güle.
Evet. Selim Başkan'la ıssız sulardayız.
Issız mı? Pek ıssız değil burası ama baksana. Fena fırtına rüzgar var ama biz gene vazgeçmedik. Balık avları kanalda.
Sev sevda sevdadır.
Takibe devam. Evet, avlarımız devam ediyor. Şöyle güzel çaparıda bir kırlangıçımız var. Mükemmel. Bunu birazdan suya idare edeceğiz. İade edeceğiz. Böyle de istavritimiz var. Lüfer Ali balıkları topluyor. Yakında Balık Avları kanalımızda. Bu güzel yavruyu da birazdan salıyoruz.
Aynen öyle.
Hadi Allah'a emanet, rastgele.
Hadi rast gelsin.
Evet Ali'cim güzel bir kırlangıç tuttu kuzu.
Yavrumuzu alıyoruz. Küçüğünü
Hadi bakalım.
şu şekilde.
Hop.
Bay bay.
Aslanım benim. Bay bay. Güle güle. Helal olsun.
Akvaryum balığı gibi gitti vallahi. Hadi daha güzelleri bize olsun.
Ali Reis eyvallah. Hadi.
Salıyoruz ki büyüğü yarın bize gelsin.
Gelsin. Palamut mu geliyor? Ne geliyor?
Vallahi saramıyorum ha.
Eyvah eyvah. O ne lan? Kaç kaç kaç. O ne? Hı! Hı! Bu ne lan?
Oo!
Ee, hoppa.
Evet. Ah.
Hop geldi atıyor, denize atıyor şimdi. Ulan biz de dedik uskumru mu palamut mu geliyor?
Hayır.
Bu ne lan bu? Of of of. Ne geliyor oğlum bu? Uskumru mu orkinos mu? Of, kafa atıyor. İzmarittir bu kafa atıyorsa böyle. Evet geldiler, geldiler, geldiler. Geldiler. Böyle, böyle kardeşim böyle bak böyle tesbih gibi böyle saracaksın böyle bak, gördün mü?
Vay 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 vay.
Ee, balık avlarımız başlıyor.
Maşallah. Haydi devam.
Hadi bakalım sezon açıyoruz.
Dönmüyor ya.
Yemek yalan biraz. Orkinos mu çekiyorsun yoksa? O ne öyle?
Oo.
Uh ne çarpıyor? Oh. O ne? Bomboş. <laughs> Allah senin var ya. Lan bu ne oğlum? Bu ne lan? Gelmiyor. Of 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 of. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Tesbih mi yaptın? Ne yaptın be abi? Baksana ya. Gün batımına doğru. Yokmuş. Bak çek. Çek.
Kavga da ediyorlar.
Bir tane daha hadi bak. Bu taraftan çek ki.
Arkana doğru at.
Hayır. Bu taraftan senin arkandan çekecek ki. Gidiyor.
At. Allah.
Hop hop. Gel bak buradan. Heh, gelsene.
Çekiyorum. Üf.
Oo.
Alamadı.
Evet bir sorti.
Alamadı.
İkinci sorti aldı.
<laughs>
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.